Feride Hanım. Hey Feride Hanım. Konuşsana. Her zaman büyük büyük laflar ederdin. Versene dersimi hadi. Hep ben kötüydüm değil mi? Hep ben merhametsizdim. Ben bencildim. Konuşsana. İnkar edemiyorsun değil mi? Öyle kötü bir şey yaptın ki. Sen busun ama işte. Bir iyilik yaptın. Azmi'yi ıslah evinden çıkardın. Sonra hayatın boyunca onu köle yaptın. Asıl merhametsiz olan sensin. Bencil olan sensin. Sen bizim mutluluğumuzu istemedin. Bizi hor gördün. Tamam dört dörtlük insanlar değiliz. Ama en azından içimiz dışımız bir. Zaaflarımız, hatalarımız olabilir ama insanız. Ya sen Feride Çelen? Sen koca bir hiçsin. Ben de saf saf seni bir şey sandım da iyiliğine, büyüklüğüne saygı duydum. Bir de şahidim ol dedim ya.